Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Vatan Partisi'nin Türk milletine duyurusu. Milletin sağduyusu ve devlet aklı galip geliyor, zorlukları aşacağız. Aziz ve fedakar milletimize ve ordumuza başsağlığı diliyoruz. Devletçe ve milletçe yaşadığımız zorlukların bilincindeyiz. Ancak özellikle belirtmek gerekir ki Türkiye olarak bu zorlukların üstesinden gelecek kuvvet kaynaklarına sahibiz. O nedenle başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, devletimize, ordumuza ve milletimize güveniyoruz. Yaşadığımız süreci özetlersek, milletimiz dolduruşa gelmemiş ve büyüklüğünü bir kez daha kanıtlamıştır. Ordumuz kurmay birikimiyle davranmakta ve savaşta başarı ilkesinin gereklerini yapmaktadır. Hükümetimiz Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a kurulmuş olan tuzağın farkındadır ve düşmanı sevindirecek uygulamalardan sakınan dirayetli bir tutum içine girmiştir. Devlet aklı galip gelmektedir. Türkiye ile birlikte tuzağa itilen Rusya ve İran'da ABD ve İsrail eksenli tertiplere teslim olmayacaklardır. Görünen odur ki bu konuda iyimserliğimizi güçlendiren gelişmeler gündemdedir. Tehlikenin tırmandığı arkada kalan süreçte VatanPartisi, Türk milletine bağlılığın emrettiği akılla, cesaretle ve uzak görüşlülükle üzerine düşen sorumluluğu her aşamada yerine getirmiştir. İçinde bulunduğumuz şu nazik durumda 48 saatlik kısa süreli bakış açısıyla ve heyecanlarla değil, 48 haftalık, 48 aylık, hatta 48 yıllık uzun süreli bir ufukla hareket etmek Türk devlet birikiminin gereğidir ve bu birikimin ağır